Şiddet, bir kişiyi kontrol etmek, cezalandırmak için kullanılan tüm yöntemlerdir. Psikolojik, fiziksel, cinsel, ekonomik, dijital şiddet şeklinde türleri görülebilir. Bu videoda dijital şiddet üzerinde duracağız. Küreselleşen dünyada internete erişimin artması ve sosyal medyanın aktif olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte dijital şiddet de şiddet türleri arasına girdi. Peki dijital şiddet ne şekilde görülebilir? Dijital araçlar çeşitli şekillerde olup farklı amaçlarla kullanılabilir. Örneğin konum bilgisi kişilerin bir adresi bulmasını kolaylaştıran bir özelliktir. Ancak bir kişi sizin nerede olduğunuzu kontrol etmek, bu kontrolü yaşamınızı denetlemek ve baskı altına almak için kullanıyorsa bu dijital şiddettir. İzinsiz olarak ses, görüntü kaydı almak, bu kayıtları depolamak, yaygınlaştırmak veya yaygınlaştırmakla tehdit etmek de aynı şekilde şiddettir. Başkası adına hesap açmak, sahte hesaplarla bir başkasını rahatsız etmek, dijital platformlarda edindiği ses ve görüntülerle utandırmaya çalışmak dijital şiddet olarak nitelendirilir. Bir başkasının şifresini zorla istemek, bu şifreyi kontrol etmek ve değiştirmek de şiddettir. Rıza ile başlayan bir iletişimde her türlü yazı ve görüntüyü kaydedip sonra da bu kayıtlarla o ilişkiyi sömürmek yine dijital şiddet olarak nitelendirilir. Dijital şiddetin en riskli yanı depolanabilir ve çoğaltılabilir olmasıdır. Bu nedenle daha sonrasında sizi zor durumda bırakabilecek ifade, ses ve görüntüleri güvenmediğiniz kişilere göndermeyin. Dijital şiddetle karşılaştıysanız, mümkünse failin kimliğini belirlemek için bilgi toplayın ve olayları belgeleyin. Ekran görüntüsü alın. Olayları belgelemek yasal süreçlerde elinizi güçlendirebilir. Maruz bırakıldığınız şiddeti internet sitesi veya uygulamaya rapor edebilirsiniz. Davranış, platformun hizmet şartlarını ihlal ederse içerik kaldırılabilir veya kişi yasaklanabilir. Yaşadığınız süreci güvendiğiniz insanlarla paylaşın. Yasal süreçleri öğrenmek için bulunduğunuz ildeki baro ile iletişime geçebilirsiniz. En yakın kolluk kuvveti veya savcılığa suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Şiddet üzerine çalışan sivil toplum örgütlerine ulaşarak konu hakkında destek isteyebilirsiniz. Cinsiyetçi dijital şiddetle mücadele konusunda farkındalık yaratmak için çevrim içi, çevrim dışı kampanyalar düzenleyebilir, gündem oluşturabilirsiniz. Dijital ortamlarda kendinize değil de bir başkasına yönelik linç girişimi, cinsiyetçi söylemler, dijital şiddet içeren eylemleri de şikayet edebilir, faillerin hesaplarının kapatılmasına yardımcı olabilirsiniz.